Lora Koltuk Takımı, yaşam alanlarında estetik tasarım çizgisinden ödün vermeden fonksiyonel ürün arayanlar için üretildi. Salon takımı görünümü, kolayca yatağa dönüşebilen mekanizması ve konforlu yapısıyla tam bir modern ve işlevsel ürün. Üçlü ve ikili modülde ters makas mekanizmasıyla yatak olabilme özelliği, metal çerçeveyle güçlendirilmiş ahşap iskelet ve otuz iki dansite yumuşak sünger sayesinde sağlamlık ve konforun buluşması, temizliği kolaylaştıran yüksek, ceviz renk A B S ayaklar, keten dokulu kumaş seçenekleri, zevkinize göre seçebileceğiniz farklı renk ve desenli gövde, minder ve kırlent kumaşları, Lora koltuk takımının mükemmel kalitesini oluşturan ayrıntılar. Lora koltuk takımıyla uyumlu kelebek dekor ürünleri kullanarak evinizin şıklığını tamamlayabilirsiniz. Hayatı kolaylaştıran tasarımlar bir tek Kelebek'te.
Evimde tek, kalbimde tek, kelebek.